Şimdi köprüden Kanada tarafından New York tarafına geçeceğiz. Bir de New York tarafından şelaleyi görmek istiyoruz. Şelale bu tarafta ve şu arkası Kanada. Şimdi biz bu köprüden karşı tarafa, evet buradan yürüyerek de geç.
Buradan yürüyerek de geçiyorlar. Baksana, burası yürüme yeri.
Aslında keşke yürüseydik. Yürüyerek de geçiliyor. Hani biz belki biraz uzak olur diye arabayla gitmek istedik. Şöyle yürüyenler de var zaten. Dönüşte yine aynı yerden. Acaba yine işlemler yaptırırlar mı bize? Hani koronavirüs için doldurduk ya girerken.
Hı hı.
Şöyle. Ha, belki de buraya girenlerin yönü, geliş yönü farklı olabilir.
Evet.
Ona göre. Çünkü burası farklı. Diğerinden farklı gibi geldi bana. Buradan, bu taraftan geçeceğiz. Evet. Burası Kanada ile New York'u bağlayan köprü. Tabii ki New York tarafına geçmek isteyenler burayı kullanıyor. Çünkü Niagara Şelalesi'nin bir de New York tarafından seyredenler oraya da gelip orada turistlerin çoğunluk olduğu yer de var. Şimdi biz de New York tarafından Kanada'yı çekeriz. Bir de görmüş oluruz. Bak bu polis arabanın içine de bakıyor. Kanada'ya giremeyenler veya girmek istemeyenler New York'un bu tarafına gelip şelalenin şöyle canım bir kısmını görebiliyorlar. Şimdi biz de aynı.
Evet, Niagara Falls State Park, parking şurası. Park yeri. İyi ki biz biraz erken geldik. Daha yakın yere park ettik. Parka verdik arabamızı. Zaten başka türlü arabayı başka yere park edemeyiz. Mutlaka parka verilmesi gerekiyor. Böyle her tarafa park etmek yasak. Evet. Burası Amerika tarafından Niagara Şelalesi'nin görüntüsü. Evet, şurada haritamız var. Hadi girelim bakalım. Burayı da buraya kadar gelmişken her iki taraftan da görmek istedik. Plakalara baktım da Amerika'nın bütün eyaletlerinden gelenler var. Bizim de şuradan 5 dakika sürmedi değil mi? Oradan buraya geçmemiz 10 dakika.
Evet, 10 dakika sürmedi.
O kadar diyebilirim.
Karşıda zaten oteller gözüküyor.
Yakın zaten. Karşısı oteller. Geçen gün dün oradaydık.
Dibindeydik işte.
O yukarı çıktık dün oradaki.
Oradaki değil.
O değil miydi o? Hep onunla onu karıştırıyorum ben.
Değil. Şurada kalan.
Ha, dur.
Ağaçların arkasında sağ tarafta.
Evet şimdi. Evet gördüm, onu görürüm şimdi. Dün oradaydık. Burayı gösterdik. Şimdi buradan da burayı gösterelim. Burada da güzel bir oturma alanı var. Tertemiz.
Emişler gelmiş oturuyor orada.
Amişler mi?
Hı hı.
Evet, Amiş. Onlar da Pensilvanya'dan gelmiştir. Gayet güzel. Şöyle State Park. Da Niagara Falls State Park. Gel bir bakalım.
Wow. Ay inanır mısın, bu su beni korkutuyor.
Nasıl?
Çok korkutuyor, evet. Ay sanki var ya o kadar böyle derin, dalgalı. Gel. Gel böyle duralım. Yanıma gel canım. Şöyle hatıra olsun. Şöyle döneyim ara ara. Değil mi? Arka taraflara. Evet ya. Wow, müthiş bir su. O köprüye de çıkabiliriz.
Oradan diğer tarafa geçiyorsun, diğer tarafı görüyorsun.
Evet, oradaki binalar görünüyor. Ama su öyle geliyor ki hani normal bir su akıntısı olur. Onu anlarsın. Ama bu öyle bir dalgalı bir akıntı, korkutucu. Bir suyun içinde olan ağaçlar ne kadar güzel değil mi böyle?
Evet, hepsi yeşil.
Görüntüsü. Evet, ne kadar güzel. Sheraton Otel de orada. Dönme dolabımız orada. Orada kaldı. Ay. Bak, en sondaki akıntı, botlar oraya gidip onun altına giriyor. Oradan Kanada tarafından orası daha açık görünüyor.
Burası sınırlı görüntü. Tam önden görmüyor.
Aha. Sadece yan taraftan.
İnsanlar o taraftan görüyorlar. İşte bizim gezdiğimiz yer, geçtiğimiz yerler oralar düzlük.
Evet.
O taraftan.
Evet.
Ha, sonuna kadar gittik oranın.
Ya sonuna kadar. Bir kordon boyu. Şöyle.
Buradaki görüntü daha sınırlı.
Evet.
Buradan dökülüşünü görüyorsun sadece işte.
Aha. Çünkü Niagara'nın sahibi Canada.
Önden göremiyorsun yani. Önden gözükmüyor.
Evet. Ama yine de buradan da güzel görünüyor.
Sincap'a bak. Nerede oturmuş.
Nerede? Aa, çok tatlı duruyor.
<laughs>
Düşmez mi arkaya bu? Bir de kenardan gidiyor. Bir şey de yok ki elimizde verelim. Ay çok tatlı ama bu çok farklı değil mi? Ağzında bir şey var bunun. Bir şey yakalamış. Yemek. Sanki bu biraz baby.
Şeyler var ya, fıstık var ya hani.
Zaten çerez çok severler bunu.
Evet. Birisi fıstık vermiş.
Fındık fıstık.
Hani kabuklu fıstıklar olur ya, ondan.
Ha ha. Ay aşağı düşmesin, düşmez değil mi?
Yok.
Küçük ama bu baby. Ay.
Baba saklamaya çalışıyor.
Ha ha. Acaba saklayıp sonra mı gelecek alacak onu? Aşağı iniyor gibi. Ha şöyle yukarıdan sıraya girmişler. Gel canım gel. Bu köprüden şimdi karşı tarafa geçeceğiz. Evet, resim çekilenler var. Şu arka taraftan geçelim. Evet, bu köprü yine diğer tarafta şelaleyi izleme yeri var. Oraya doğru yürüyoruz. Gösteri yapıyor. Aa, ağaçlara değene kadar patlamıyor. Çok güzel yapıyor. Bakalım.
Bunu yapıyor, adamın kovasına para koyuyorlar.
Ya.
İzliyorlar herhalde. Tip atıyorlar. Tertemiz. Bu da kendi gitar çalıyor. Yine para topluyor. Herkes bir şekilde para kazanmanın yollarını bulmuş gibi. Kanada tarafında sadece kordon boyu bir şelalenin yürüyorsun. Sonra da arka tarafı hep restoranlar.
Evet.
Restoranlar doldurmuşlar, para yapacaklar. Ay ne güzel, şuraya bak nasıl akıyor. Biz arkasından görüyoruz. Doğal bırakılmış. Hem doğal hem de biraz da tabii ki yapılmış. Ama güzel yapmışlar. Ay harika görünüyor. Sanki elleyip suyu elleyecekmişsin gibi.
Evet.
Ay şuraya bakar mısın? Bu çiçekler de bunun suyundan alıyor herhalde. Wow, harika görünüyor. Ha, biz karşı taraftaydık. Orada insanların olduğu yerdeydik. Şimdi bu tarafa geldik. Aman Tanrım. Orada da durup ıslanıyorlar. Su tanecikleri bize de geliyor şu anda. Vay, yıkanıyorlar.
Çiçekler herhalde şelalenin suyuyla büyüyor. Biraz ıslak kalıyorlar.
Snack diyor, ice cream.
Aperatif şeyler ve ice cream. Şimdi bunlar sıra mı bekliyor hepsi?
Yok.
Gel içeriye bir bakalım. Ne var? Oo. Oo, çok kalabalık. Aa, bak buraya kadar ıslanmış. Wow. Ay, o kadar da şeyine gidiyorlar, dibine gidiyorlar. Bakar mısın? Aa, oraya inemeyiz ya, çok ıslanırız.
Hı hı.
İnmeyelim oraya. Buradan böyle bakalım. Bak zaten oranın yerine bakarsan teras kısmına çok ıslak. Hissediyorum ben de.
Tam dibinde zaten orası. Bayağı sıcak.
Şeyden, Kanada tarafından şu binayı görmüştük hatırlarsan.
Evet. Bayağı ıslak orası.
Ne olduğunu. Evet, çok ıslak canım. Ve çok da yakın su. Bakar mısınız? Karşı taraf bulanık görünüyor. Dumanlı görünüyor. Evet, bayrağımız da sallanıyor.
Her yönden güzelce gördük, izledik, baktık.